Diren. Efendim kanka. Bak o kanka, bak şimdi silahlarımızı aldık. Evet aldık. Gel savaşa gidelim. Adam dövek ya. Melon demek öyle Melon. Demek Melon bizi sattı. Gitti Diren'in yanına. Şimdi olacaklardan habersiz bir şekilde Melon'u öldüreceğim. Aa! Aa! Diren yardım et. Lan! Ne oldu Diren? Ne? Arkadaşını bıçakladın mı? Popkin ne yapıyorsun? Lan ne yaptın sen? Diren özür dilerim. Özür dilerim. Bekle oğlum. Melon al şunu. Nerede o Popkin? O Popkin'in delik deşik gideceğim. Bir yapma yapma, ben Popkin'i öldürdüm zaten. Demek öyle. Lan bana vuruyordun. Bir şey olmaz. Kendi bıçağıyla kendisi ölecek. Bıktım ya ben şu Popkin bebesinden. Kendini bir şey zannetmiyor mu? Zannediyor. Neyse sen de benim gibi ölümsüz olmak için kendine immortal'i bas. Bastım. Oh be. Selam. Selamun aleyküm beyler. Aleyküm selam kardeş, yürü git. Melon dur dur. O bizim Hüsamettin. Sen arkama geç. Tamam. Ne var kardeş? Diren bak sen şu bence Melon'u bırak. Gel bana. Oğlum zaten sen de melonsun. Yani melon pap... Oğlum zaten sen de melon değil misin? Ben başka melonum ama. Lan melonun başkası mı var? Evet var. Oh! Geber ya. Aa. Diren olamaz. Olamaz. Ne oldu Melon? Diren. Modlar gerçek insanlara modlar saldırmaya geliyor. Gerçek insanlar buraya, modlar vs gerçekler. E ben de modum. Sen modsun ama sen evrenin yapıcısısın. Melon. Sadece bu melon evreninin. Evet. O yüzden ben de gerçek sayılırım. Bütün gerçekler gelsin.
Evet. Modlar vs gerçekler. <coughs> Nedense modlar bana daha çok gibi geldi. <coughs> Saldırsanıza beyler, ne bekliyorsunuz? Gel lan buraya. Bir dakika, sizde silah var. Ha doğru, bizde silah var. Silahları atalım. Aynen. Biz zaten kesin gerçekler kazanacağı için, her zaman iyiler kazandığı için yani silahları atabiliriz. Bir şey olmaz. Ha, değil mi? Ama ben silahımı atamıyorum. Melon çeksene. Tamam. Ne kızıyorsun ya? Bir şey diyeceğim. Melon'la sen de immortalisiniz. Ölümsüzsünüz. Lan sana ne? Siz de olsaydınız. Ulan hayırdır? Saldırın beyler. Aa, yedik lan hepinizi sizin. Hayırdır? Kardeşim koş saldıralım. Kavga var. Hayır. Maymune. Ya. Ya. Vaa. Sadece yaramızda immortali var zaten. Bir şey olmaz. Tek iki tanemizde var bizim. Evet. Tek Melon ve bende var. Vaa, öbürleri ölümlü. Bu nasıl bir kavga? Lan korna tutsana kaktüs. Bir şey olmaz. Gel lan. Lan. Açılın oğlum, kavga var lan. Lan. Üf. Oh. Lan. Lan. Kardeşim tuttum. Lan velet geldi. Aa! Bir tane neyse, veletlerden öldü bir tanesi. Bebeklere yer yok. Bebekler yasak. Büyüklerin kavgası bu. Ve Black sen de bebek sayılırsın. Yürü git buradan. Gel lan. Oğlum gidip saldırsanıza. Ya lan yürü. Lan yürü gitsene. Pumpkin sen saklan. Lan ne saklanması, savaşa geldiysem dövüşeceğim. Lan Squid Game'i yakaladım ben. Ugh. Evet. Pumpkin'e Squid Game'in yöneticisi gitti. Ha. Lan gel lan buraya.
Lan. Aa, beynim uçtu. Uf. Melon sen de bir tanesini aluket çeksene ya. Şey ben yapıyorum. Vallahi her şeyi ben yaptım şu ana kadar. Uf. Tamam. Aa! Uf. Hayır. Gelme üstümüze. Gelme üzerimize. Gelme. Gel lan. Geldim lan. Geldim oğlum. Lan Apple çıksana önümden. Çıkacağım. Aa! Nasıl bir dövüşmek şekli? Oy. Benim tek kolum koptu Diren. Bir şey ölmedim. Tamam savaşsana o zaman. Ölmediysen savaş. Tamam Diren savaşacağım ya, ne kızıyorsun? Allah'ın küçük melon. Lan sana niye bir şey olmuyor? Bana bir şey olmaz zaten. Immortaliyim. Biz size söyledik Immortal basın diye sizde. Lan. Oğlum durun. Neden durak? Kazanmışız. Yanlışlıkla şimdi birbirimize mod sanıp birbirimize saldırmayak. Oğlum daha kazanmadık. Daha var. Oğlum harbiden daha varmış. Ve sanırım benim bildiğime göre bunların da %90'ı ya da %100'ü bizim gibi immortali. Ve sadece bizde ben ve Melon immortaliyiz. Lan ne duruyorsunuz? Saldırsanıza. Hop hop orada kal. Silahlar yasak. Onu kaldır bakayım. Öf adam anladı ya. Lan saldırın. Gelin lan. Ben gidiyorum. Çünkü ben çok büyüğüm, haksızlık olur. Evet sen git. Bir dakika. Seçelim. Ve gebertelim. Gel lan. Ben de yeni çıkmış karakterim. Gel lan buraya. Kış, oğlum yürüsene. Geliyorum abi. Kardeşim hadi biz de gidelim. Evet. Gel lan buraya. Melon bir şeyler yapsana. Bizden ölü çıktı. Aa! Lan bunlar bize gebertir. Ya. Ölüyorum. Lan çakma melon gel lan buraya. Lan orada da bir tane çakma kaktüs var. Gel lan buraya çakma kaktüs.
Oh. Lan Melon Diren ben gidiyorum ya. Benim kolum kopmuştu en son. Hadi bye. Lan hayırdır oğlum sana? İman Uli guli guli. Ben ölümsüzüm kardeş. Lan yürü git. Aa. Lan ben asla eziliyorum. Çeksenize beni. Gel kanka. Lan bu gebermiyor. Ölümsüzüm dedim sana. Ne haber Melon? Ama gerçek Melon ne haber? Lan Slenderman. Yürü git. Aa. Bana bakın lan. Allah'ım buna. Aa! Guli guli guli. Geber. <coughs> Yalan Melon. Melon abi hücum gücü. Ha? Pumpkin. Pumpkin abiye canavar ki. Kaktüs artı Pumpkin. Lan oğlum ben ölmedim ki. Apple öldü. Şimdi sen de öleceksin. Kaktüs abi o zaman. Lan bıraksan lan kaktüsü. Lan benim bacağım kopmuş, ben öldüyüm o zaman. Veletler yürüyün. Aa! Kardeşime ne yaptın? Aa! Gel lan melon. Ah! Aa! Hı. Ah! Gelin lan. Lan kendi arkadaşlarıma zarar verdim. Robot. Robot özür dilerim. Diren sen ne yaptın? Diren sen git. Bu vs ben. Tamam. Ay Melon sen git. Diren ne ya? Melon pardon. Ugh. Gel lan oğlum, adamsan vs'ye gel. İkimiz kaldık. Baş başayız erkek erkeğe. Gel lan. Küt. Senin özel güçlerin var mı lan? Var. Ben Mega Diren olabiliyorum. Ben de Mega Melon olabiliyorum. Olamazsın ki. Olursam görürsün. Sen olamazsın. Mega Melon'a sadece gerçek melon dönüşebiliyor. Adam haklı.